Aşağı yukarı ben bu rahatsızlığı bir yıla yakındır çekiyorum.
Rahatsızlığınız neydi amca?
Rahatsızlığım belimde muazzam bir ağrı vardı. Doktora gittim. 13 tane doktora gittim. Doktorların bazıları kireçleme var dedi. Bazıları şişme var dedi. Gitmediğim doktor kalmadı yani. Fizikçisinden, genel cerrahından, efendim, romatolojinden hepsine gittim. Dediler ki bunun çaresi yok. En sonunda oğlum var. Oğlumun dolayısıyla bu şeyi tarif ettiler bana, söylediler. Efendim. Ve Amasya'dan bu arkadaşı aldı getirdi. Bu ilaçların da Türk mühendisleri tarafından yapıldığını söylediler. Bu bantı yani ben yatakta yatarken geldiler, beni ikisi beraber kaldırdılar beni. Kalkamıyordum. Kaldırdılar ve bu bantı arıza olan, ağrıyan yerime yapıştırdılar. Yapıştırdılar ve aradan 5 dakika geçti. Ağrılarım geçti. Yani bu bir reklam değil yani. Bu öyle abartma kabartma da değil. Ağrılarım geçti gibi bir şey yani. Çok hafifledi. Kendim kalkamıyordum, doğrulamıyordum. Sancıdan duramıyordum, nefes alamıyordum. Şimdi ise çok hafif bir şey kaldı. İnşallah ileriki zamanlarda inşallah tamamen bunun kaybolacağına eminim.
İnşallah. Kaç dakika sürdü bu bantı taktıktan sonraki etkisi?
5 dakika falan sürdü yani. Daha, evet. Ve hafif bir ısınma meydana geldi yapıştırılan yerde. Şu anda Allah'a şükürler olsun nefes alamıyordum korkuma. Yani bu gerçek yani, öyle yalan falan değil. Nefes alamıyorum. Nefes aldığım zaman orada sancı batıyordu. Şu anda o nefes alma da var. Kendim kalkabiliyorum. Aşağı yukarı şu anda bak yarım saat oldu. Yarım saat oldu. Yarım saat içerisinde çok şükür ki yani kalkıp çalışabiliyorum yani. Sokağa çıkabiliyorum efendim. Yani çok memnunum şu anda. Allah razı olsun bunu öğretenlerden.
Allah razı olsun. Türk mühendislerimize teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Mustafa Erdil'e teşekkür ediyoruz.
Bunu üzerinde durup da emek veren mühendislerimize teşekkür ediyorum. Bilhassa Mustafa Erdil Bey'e teşekkür ediyorum.
Mustafa Erdil Bey. Erdil Bey'e.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Rabbim ona sağlık sıhhat versin. İnşallah daha değişik buluşlar temenni ederim Allah'tan.
Amin.